Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem müthiş görüntülerinden, en özel en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni ve özel görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşk dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle.